Uçak pisti hazırladığımız doğrudur. Kurak geçiyor. Çekiyoruz. Karşıda da Ecevit amcam. Videosunu çektim, yükleyeceğim bundan önce. Ecevit amcam. Evet, herkese yepyeni videodan merhaba. Nohut yeri ekiyoruz arkadaşlar. Yuvak çekiyorum ben şu an. Arkamızda yuvak var. Tarlayı yuvuyoruz. Bazıları merdane falan diyor ama biz yuvak diyoruz bizim burada. Şöyle göstereyim. İşlem çok güzel oluyor. Şu an kaç gaz veriyoruz? 16-17 gaz veriyorum. İşlemimiz dediğim gibi çok güzel oluyor. İnşallah Allah emeğimizin şeyini verir. Tüm çiftçi yine bu aralar kurak geçiyor. Olmadı da bura. Neyse. Bu aralar yine kurak geçiyor. Yağmur falan yağmıyor. Ne yapacağız biz de bilmiyoruz. Büyük ihtimal. Havaya bakın. Kış havası mı ne? Köydeyiz ya bir de. Neyse. Traktörümüz New Holland TD100D. Merdane çekiyoruz. Karşıda da Ecevit amcam. Videosunu çektim, yükleyeceğim bundan önce. Ecevit amcam nohut ekiyor. Buraya ekti, sonra ben taktım. Bunu arkamızdaki yuvağa çekiyorum işte. Güzel bir işlem oluyor. Bu yuva neden çekiyorsunuz derseniz dedeme bir sormam lazım. Babam ila dedeme. Ben de bilmiyorum cidden. Biz çek denene çekeriz. Dediğim gibi traktörümüz 100 HP'ye sahip. Saat seri 2 ile gidiyoruz. 3'ün ikisi. Seri 2 demek. Şöyle bir güzel işlem oluyor. Çok farkı oluyor. İnşallah faydasını alırız. Depo fulldü. Fullün biraz daha aşağısına gelmiş. Buraya nohut ekiyoruz. Bir parçamız daha var, 7 dekar. Ora biraz daha küçük. 7 dekarımız biraz daha küçük. Ora küçük bayağı buraya göre. Burası 35 dekardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Buradan nasıl geçeceğiz? Bir de bizim arazimiz çok taşlı arkadaşlar. Yani şimdi bu traktör pullukta seri 2 ile de gider, 2'nin 3'üyle de gidebilir. Her viteste gider. Toprak da önemli. Bu toprağın böyle olduğuna bakmayın. Aslında çok sert bir toprak. Yağmur yağmazsa hele hele yani pulluk sokamadığımız günleri hatırlıyorum ben ya yazın. Şimdi biçim var yani. Biçimden önceki günde 3 sonraki günde sürmezseniz tarlayı kesek yapar bizim burada. Bana öyle diyorlar vallahi. Uçak pisti hazırladığımız doğrudur. Bakalım maviyi bir deneyelim. 2 ile ne kadar gidiyor. Dediğim gibi toprağımız çok sert ve artı taşı var arkadaşlar. Bir de taş var ya. Ayıklamazsak olmuyor. Biraz daha arkayı çekelim. Burayı ayıkladığımız halde böyle. Taş var şurada. Güzel bir işlem yapıyoruz. Yine aynı şeyi söyledim. Ama cidden güzel oluyor. Uçak pisti hazırlıyoruz resmen. Uçak gelsin insin, taş olmasın. <laughs> Traktörümüz 390 Nm tork üretiyordu sanırım. Oh, 17 gazda mı 16 gazda mı ne, öyle bir şey değildi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam aynen 17, 16 ya da 17 gazda traktörümüz bize o dediğim